Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 30. bölüm setinden gelen yepyeni muhteşem bir Hande Erçel fotoğrafı getirdik. İşte arkadaşlar, Hande Erçel'in muhteşem kamera arkası görüntüsü. Bu fotoğrafı MF Yapım kendi Instagram hesabından paylaştı ve setin güzel geçtiğini, neşeli geçtiğini söyledi. Anlaşılan çıkan haberlere yanıt olarak bu paylaşım yapılmış. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz Sen Çal Kapımı videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.